iki bin yirmi iki ile birlikte retro etkisi de geldi. Peki burçlar bu retrodan nasıl etkilendi? Gelin hep birlikte astrolojiyle ilgili birkaç soru sorarak sokağın nabzını tutalım. Burcunuz nedir?
Koç.
Oğlak.
Aslan.
Ee, yengeç.
Terazi.
Akrep.
Akrep.
İkizler.
Sence en sinsi burç hangisi?
Oğlak.
Tek geçiyorum bu cevabı, akrep.
Yengeç diyeyim ya.
Akrep.
Aslan.
Akrep.
Aslan.
Bence akrep.
Bana göre Oğlak burcu biraz daha sinsi geliyor.
Peki en çapkın burç hangisi?
O da aslan galiba bildiğim kadarıyla, evet.
Net aslan.
Akrep.
Yengeç.
O da akrep. <laughs>
Akrep olabilir gibi.
Aslan ve bence ikizler burcu çok çapkın oluyor.
Oğlak.
Yay olabilir.
Peki en ağlak burç hangisi sence duygusal olarak?
Balık diye biliyorum onu da.
Yani balık olabilir ya, balık.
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 Ben balık diye düşünüyorum.
Yengeç kesinlikle.
iki bin yirmi iki ile birlikte MerkürRetrosu geldi. Sen bunun etkilerini hissediyor musun?
Evet, biraz hissediyorum aslında. Çünkü insanların ilgileneceği başka bir şey olmadığı için insanlar genelde yanında birileri olsun istiyor.
Ya ben çok duygusal bir insanım. O yüzden kesinlikle retro etkisine inanıyorum ve hayatımı çok etkilediğini düşünüyorum.
Evet.
Hayır.
Bilmiyorum. Yani ben öyle bir şey hissetmedim ama kimi insan hissediyor olabilir.
Hani sanmıyorum ama öyle bir şey hissetmiyorum yani.
Çok içime kapanık oldum ama bir yanda da böyle çok mutlu olabiliyorum. Sürekli gelgitler oluyor. <laughs>
Maddi olarak cebim delik. <laughs> Onun haricinde cep telefonum bozuk.
Bence herkes etkileniyordur. İnişlerimiz çıkışlarımız olabiliyor.
MerkürRetrosu'nda birini aramayı düşünüyor musun?
Aramayı düşünmüyorum.
Yok, arasa pişman olurum.
Yok, düşünmüyorum. Hiç öyle bir niyetim yok.
Hayır. <laughs> Düşünmüyorum.
Hayır yok, zaten eskide kaldılar. Aramaya gerek olduğunu düşünmüyorum kimseyi.
Eski sevgilim yok, arkadaşımı da aramayı düşünmüyorum.
Aslında düşünüyorum ama bunu yapmamam gerektiğinin de çok fazla farkındayım. Ee, o yüzden bunu yapmayacağım.
Üzgün birisini ara- aramak istiyorum. Benim gibi üzgün olsun, ruhsuz. O zaman belki birbirimizi tamamlarız gibi hissediyorum.
Yo, aramam genellikle. <laughs>
Diyelim ki MerkürRetrosu'nda eski sevgilin seni aradı. Nasıl tepki verirsin?
İstemezdim herhalde. <laughs> Suratına kapatırdım.
Yüzüne kapatırım büyük ihtimal.
Ya eski sevgilimle arkadaşız hala, iletişim halindeyiz zaten. O yüzden normal karşılarım. Hani retroya bağlamam o yüzden.
Retro bize çoktan gelmiş olabilir. O yüzden kabul etmiş olabilirim bile.
Artık arama deyip suratına kapatırım yani.
Kesinlikle açmam. Ee, sürünsün köpek.
Eski sevgilim hiç gerek yok.
Pek takmam gibi. Çünkü beni böyle bırakmış tek başıma.
Sence MerkürRetrosu gerçekten var mı yoksa insanlar bunu bahane edip kullanıyor mu?
Bence gerçekten var. Dünya üzerindeki enerjiye inanıyorum. Bu enerji insanların da yönlendirmesini sağlıyor bence.
Kesinlikle var. Hatta hayatımda çok iyi şekilde yönlendirdiğine inanıyorum.
Ya biraz kullanıyorlar diyebilirim. Genelde hani benim burcum bu, ben böyleyim falan gibisinden bahanelere biraz kaçıyorlar gibime geliyor benim, evet.
Bunu çoğu insan da tabii ki kullanabilir. İşte retro etkisiyleydi, yaptım şöyle böyle. Onlara da bol şanslar diliyorum.
Bence gerçekten var.
Çünkü insanları e, etkilediğini düşünüyorum bu olayların.
Bence bahane.
Bence gerçek ama e, kullanan insanlar da kesinlikle var.
Gerçekten var çünkü insanlar ruh eşini aramak istiyor. Yani insanlar iki türlü yaratılmıştır. Kadın erkek diye. O yüzden de bir bahane olduğunu düşünmüyorum.
Bence bahane.
Bahane.
Çok teşekkür ederiz. Kendine iyi bak.
Ederim.